Bir çarşamba akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz. Evet, tablo biraz kan kırmızı. Kan kırmızı, çarşambayı bekleyin demiştim. Hareket etmeyin. Çarşamba gününden sonra dönüş sinyalleri geldiğini dünkü Telegram grubunda da söyledik. YouTube videosunda da belirttik. Peki fırsat var mı? Fırsat var mı? Bitcoin <laughs> verdiğini aldı. Bitcoin vereceğini alacağını söylemiştik. Çünkü trendimiz orada vardı. yirmi sekiz bin üç yüz üzeri kapanış yap, yapamayacağımızı, buradan red yiyeceğimizi söylemiştik. Şimdi alım fırsatı mı? Alım fırsatı mı? Yoksa fırsatlar var mı? Hangi coinlerde güzel fırsatlar var? Hepsine değineceğiz ama ondan önce ne diyoruz? Kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Önemli. En önemlisi ne biliyor musunuz? Yorumlarda şöyle farklı coinler yazın. Yani sürekli kendimizi tekrarlarsak yeni fırsatları kaçırırız. Biz fırsat kovalayan insanlar. Şimdi piyasa fırsat veriyor mu? Veriyor. Ama milyoner olma uykusuna daldığımız an kaybediyoruz. Bir de ne zaman kaybederiz? Çok korkak olduğumuzda. Tablo kan kırmızı olduyken. Kan kırmızıyken giremiyoruz. Neden? Ya daha fazla düşerse ya daha fazla düşerse. İşte bu iki e, olgu üzerinde dengeyi bulmak zorunda. Şimdi sabah Bitcoin'i yorumladık. Evet, dedik ki zaten hani, e, buradan çıkışta yukarımız yirmi sekiz bin üç yüzden red yiyeceğimizi söyledik. Oradan red yedik, trendi kıramadık. Aşağı yani ben e, dört saatlikte bir e, R S I'de dönüş sinyali var. E, şöyle söyleyeyim, şuralarda aldığımız hani bayram indirimi e, bayram indirimi başlığı atmıştım hatırlarsanız geçen perşembe günü. Oradan aldığım birçok coin en aşağı yüzde on yüzde on beş verdi. Şimdi ne yapacağız? Buradaki sattığımı buradan büyük olasılıkla alabilir miyiz? Alabiliriz. Yani R S I, R S I'da yani evet bir düşen trendimiz var dört saatte bir dip bölgesine yakın ama dört saatte de baktığımızda şöyle hafiften yükselen dipler yapıyor. Ee, yani bir deneyeceğim. Özellikle şuraya gelse yirmi altı bin altı yüz bandına gelse bir nevi bir daha deneyebilir miyiz? Deneyebiliriz. Neyse şimdi Bitcoin'i yorumladık. Eğer burayı kaybedersek kanalın altı. Hayırlı uğurlu olsun. Bu sefer önceden yirmi beş bin diyorduk. Bakın buralardayken. Şimdi bu sefer diyoruz ki yirmi dört bin beş yüz yirmi dört bin sekiz yüz ama şurada da bir desteğimiz var. yirmi beş bin üç yüz bandında. Şöyle hızlıca yorumlara geçiyorum. Neden? Bitcoin'in dolar endeksini sabahki videoda e, değindik. Şöyle evet Serkan yazmış, hatta bir yenileyelim. Ben de bir kahvemi yudumlayayım bu arada. Selam hocam, altında dediğiniz çıktı. Kriptolarda H F T'den yine üç katı e, yaptırırsan. Ya üç katını bırakın. Bakın şu milyoner olma uykusuna dalmayın. Uykusuna dalmayın. Daldığınız an kaybetmeye başladığınız andır.
Benim oyun stratejim bak iki katı da değil. İki katına kadar olan süreçte ana parayı, kasayı kurtarmak. <laughs> Kasayı kurtardıktan sonra gerisi önemli değil. Sonraki kademelerde kat kat çıkarız. Evet, H F T'yi biliyorsunuz. Yılbaşından sonra e, grafiğini vermiştik. Girdik, hep beraber girdik. üç kat ama ben iki katında ana paraya çektim. Diğer katlarında kademe kademe çıktım. Şimdi H F T'de fırsat var mı? Girebilir miyiz? Daha geçen günde dedik, evet değerlendirebiliriz. Sushi ve Multicoin'e de bakar mısınız? Evet, bakalım. Ee, doğalgaz hissesi vadeli de alım yapılabilir mi? Ee, nereden alabiliriz hocam? Şimdi doğalgaz hissesi genellikle bakın enerji maliyetleri kışın daha yüksek olur. Ya da krizlerde, savaşlarda. Ee, evet, Rusya-Ukrayna savaşı da biraz sakinliğe büründü. <laughs> Biraz var. Yani kışa doğru alacaksınız, alacaksanız. Ee, Oğuzhan Bey'e ben teşekkür ederim. Serkan Hocam'a teşekkür ederim. Evet, alsat altında dediğiniz birebir çıktı hocam. Ağustos'ta söylemiştiniz bu senaryoyu. Evet, biz altında, Bitcoin'de e, dibin e, şöyle söyledik, çok yakın olduğunu, Bitcoin'de on altı binlerden oyuna girdiğimizi, altında ise bin altı yüz tam küsürü aklımda değil, o bantlardan girdiğimizi söyledik. Onur Oğuzhan Bey'e de teşekkür ederiz. Evet, coin istekleri, farklı coin isteklerine bakmak istiyorum. Evet, Vedat Hoca dent söyle, söylememiş. Liquidity demiş. E, Liquidity'ye bir daha bakabiliriz. P P rica etsek. Evet, şöyle bir bakalım. F X S'e baktık, Y'ye baktık. Neyse, o zaman neyle başlayalım? H F T. H F T'de fırsat var mı? Hemen bir bakalım. Fırsat varsa bizler oradayız. Evet. Güzel bir çekilme gördük. Güzel. <laughs> Verdiğini geri aldı hocam. E, alır tabii. <laughs> Kar almazsanız alır. Kar alma. Şuralarda kar almıyorsunuz. Bakın biz H F T'yi burada çizdik. Giriş yerimizi işaretledik. Giriyoruz arkadaşlar. Giriyoruz dedik. Girdik üç katı. üç katından da fazla da neyse biz üç katıyla idare dört katı. dört katından da fazla yapıyor ama bizim için önemli olan bir coin'in üç katı, dört katı, on katı, yüz katı, iki yüz katı yapması önemli değil. Önemli olan oyunda riski ortadan kaldırmak. Şimdi tam burada parayı ikiye katladılar. Bir günde ikiye katlayınca ya da iki günde, bir haftada ikiye katlayınca hemen oradan hesap makinesini çıkartıyorlar bazı arkadaşlar. Hesap yapıyorlar. Diyor ki ben diyor bir haftada parayı ikiye üçe katladıysam üç ay sonra milyonerim. Hatta üç ayı da geçir, ölümüne hodul, bir yıl sonra milyarder olarak piyasaya çıkarım. <laughs> Piyasada seni milyarder etmek için elinden geleni yapacak. Yok öyle bir <laughs> dünya. Ne yapar? Milyoner olma uykusuna daldırır, sonra bir uyandırma senaryosu baktı. Uyanmıyor bu arkadaş. Al sana geri çekiliş. Şimdi H F T. Bakın mal boşalt. Bak buraya da yazdık biz. Hani burada girdik mal yüzde yüzü piyasa olmadığını söyledik H F T. Bakın H F T'yi açalım şimdi.
H F T'cilerden de şöyle bir destek isteyelim ama <laughs> gerçi övmüyoruz şu anda H F T'yi ama gerçekleri söylemeyi de unutmayız. Şimdi H F T'de ne diyor arkadaşım? Bak şimdi burada çıkartalım. Nerede? <clears throat> Evet, bir milyar adedi var. bir milyar adedi var, iki yüz milyon piyasada. Yani yüzde yirmi altısı bak burada diyor. yüzde yetmişi nerede? yüzde yetmişi nerede? Kimde? Ne zaman boşaltacaklar malı? Bu önemli. E burada bilmiyor muyduk? Gir, girdik. Yani biz formasyon çerçevesinde girdik. Ve girdikten sonra ana parayı ve kat kat çıktıktan sonra dedik ki, bakın dedik ki mal boşaltma dönemine <laughs> gelirse kaçın. Şu anda mal boşaltma dönemi ilk kısmını boşaltmışlar gibi. Ha, daha vardır. Daha vardır. Ee, bakalım. Şöyle bir trend var mı? Bir şeyler var mı? Bir formasyon var mı? Şurada bir W hedefi vardı. W hedefine varmış. Yani şuradaki W aşağı yukarı hedefi burasıymış. Gelmiş. Ee, bunun dışında dönüş sinyali var mı? Var. Evet, dönüş mumu atmış. R S I'inde sinyal var. Ama e, malın yüzde yüzü piyasada olmadığı için e, bir şey diyemeyiz. Şimdi biz tepeden sattık. Buradan alabilir miyiz? Alabiliriz. Ufak bir miktar alabiliriz. Güzel bir geri çekilmiş. dört günde verdiğini <laughs> dört saatte almış. Ee, başka, başka ne diyebiliriz? Başka bir şey diyecek bir şey yok. Şurada bir R S I kırılımı geldiğini söyledik. Ee, bakalım burayı kaybetmesin. Yani şurayı kaybederse aşağı band neresi? otuz dokuz bandı. kırk dört bandını almak zorunda. Evet, şu anda kırk üç, dört bin üç yüz doksan bandında, dört bin dört yüz bandına çıkması lazım. Çıkarsa hedef yine neresi olur? Bu sefer burası mı olur? elli, elli bandı. Burada daha önce bir desteği ya da direnci yok. Yeni bir proje. Evet, Binance'den çıkan bir proje. Bakalım arkasında duracaklar mı yoksa mal mı boşaltacaklar? Şöyle bir şey baktığımızda. Kanal varmış gibi geldi. İlginç. <laughs> Kanal varsa kanalın altındaysa alınabilir. <laughs> Neden? Bak şimdi. Düşen trendde düşen trendde trende değiş noktaları alım noktasıdır. Trendten uzaklaştığında da pardon, trende değdiğinde satış noktası, trendten uzaklaştığında da alım noktasıdır. Şimdi şöyle bir kanal var mı? Kanal varsa işimiz daha kolay. Hiç olmadı güzel bir vurkaç kısmını görebiliriz. Şöyle bir kanalımızı, evet kanalımız var arkadaşım. Güzel bir kanal çizmiş burada. Aşağı yukarı kanalımız şu şekilde. Şimdi kanalın ortasından red yemiş. Bakın. Şunu biraz aşağı alalım. Tablomuzu büyütelim. Tablo ne diyor? Kanal var arkadaşım diyor. Kanal var. Bu kanalın altından <laughs> alacaksın. Şu anda ortasından red yemiş. Hem de nokta atışı kanalın ortasından red yemiş. Ee, hatta şu kanalı biraz daha üste çizebilir miyiz diye bakıyorum. Evet, burası böyle daha iyi.
Eğer buradan bir kanalın altına değerse otuz dört bantlarını gösteriyor. Bugün ve ileriki günler için otuz dört, otuz üç, otuz beş bantları. Oralara gelirse alım yaparım. Yani asıl alım yeri şurasıymış bak. Nokta atışı. kırk bandı. dört bin bandı. Ne derseniz deyin. <clears throat> Evet, diyeceklerim bunlar. Başka bir şey diyemem. Destek dirençler bakın şu beyaz kareler içerisinde kalanlar destek ve dirençlerimiz. Sushi. Sushi'ye bir bakalım. Haydi. Sushi'den ufak bir miktar aldık. Fazla geri çekilmedi de kar da ettirmedi bu düşüşlerde. Evet, sushi düşen trenddeyim demiş. Düşen trend. Düşen trend arkadaşım. Şunu bir silelim artık. Trend ne zaman kırılır? Evet, en dibinin de altına, altına atmış. Kötü. Sushi. En dibinin de altına atmış mı? Yani şu an üzerinde tutunması lazım. Kaç burası? sekiz yüz altmış bandı. sekiz yüz altmış bandı üzerine e, gün atarsa evet. R S I'de dip bölgesine yakın mı? Yakın. Yani dip bölgesine yakın. Bunun dışında bir şey diyemem. Şu düşen trend kırılırsa evet girilebilir. Tutulacağımız ise bir nokta dokuz bandı. Buradan oraya iki katından da biraz daha fazla veriyormuş gibi geldi. Ee, buranın üzerinde tutunursa ilk hedef bir bandı, bir bandından sonra bir nokta yirmi altı ve bir nokta altı ve en sonki direncimizi de söyledik zaten. Haftalık senaryosuna bakalım. Yani günlük senaryoda bir şey görmüyorum. Yani bir formasyon bize söylemiyor. Haftalıkta ilginç. Haftalıkta al sinyali mevcut ama en dibini kırmamış. Pardon, en dibi burada. Şimdi gördük haftalıktan açınca. Burayı kaybederse nereye giderim diyor. Burası elli yedi. O bayağı bir geri çekiliş yani. Çok sert bir geri çekiliş olur. Bakalım, önemli olan şu düşen trend. Bakın buradan var gelen bir düşen trendimiz var. Ee, sıkışma alanında görüyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim hocam, trendi biz çizemiyoruz derseniz ee, bir bandı yani dokuz yüz yirmi bandı üzerinde mi diyeceğiz? Hayır yok. Bir bandı üzerinde kapanış yap, yaptığında düşen trend kırılmış olur. R S I'ında da dönüş sinyali var ama e, buradaki bir trendimiz de kırılmış değil. Diyeceklerim bunlar. E, geçtik multiye. Multi'yi çaktılar şimdi. Multi'de kar almıyorsunuz. Neden? <laughs> Çünkü uzaya çıkıyor. Yani şurada uzaya çıktı coin bak. Buradan üç bandından on dört bandına çıktı. Burada kar almıyorsun. Ondan sonra hatta bunun multi buz partisinden mi bakalım? Bunun buz partisi olması lazım. Daha eski olması lazım benim bildiğim kadarıyla. Yok, aynıymış. Neyse. Multi'yi çizelim. Haftalıktan açmışız. O yüzden küçük gösteriyorum bana. Şimdi günlükten açalım da. Ben de diyorum niye bu kadar az? Multi. Evet, nokta atışı dönmüş. <laughs> üç. Bu bandı vermemesi lazım. Verirse ne olur? Verirse nerede durur bilemeyiz. Şimdi mal boşaltma dönemi var mı? Bilmiyorum. Multi'ye bir bakalım şimdi. yüzde yüzü piyasada mı? Kahvem. Kahvemi alayım şöyle.
Evet. yüzde on dördü piyasada arkadaşım. yüzde on dördü nedir? yüz milyon. on beş milyonu piyasada. on beş milyonla dört nokta yirmi sekiz eder mi? Eder. Ama geri kalan yüzde seksen beş nerede? Yani yüzde seksen beş, şu kameramızı da biraz düzelteyim. Kayıyor bazen. yüzde seksen beş nerede? Şöyle bir bakalım. Evet, neyse, normalmiş. Önemli olan bu. Ne zaman boşaltacaklar? Multi. Yazalım mı buraya da hadi. Pardon. Dikkat edin. Ne zaman boşaltırlar? Ne zaman boşaltırlar bilemeyiz. Yani balinasının keyfine kalmış. Eğer herkesi şurada şu yükselişlerde içeri almışlarsa çok temiz boşaltırlar. Çok temiz boşaltırlar. Hiç kimsenin gözüne yaşına bakmaz. Bakın bu piyasada, bu piyasalar <laughs> tepede bırakarak ilerler. En sonuncu oyuncu olmayacaksın. <laughs> En sonuncu oyuncu olmayacaksın. Evet. Bir formasyon var mı? Yok. R S I'de dip yapmış mı? Yapmış ama ee, şunu bir haftalıkta bakalım. Mal boşaltma dönemleri genellikle haftalıkta sinyal veriyor. Evet. Şimdilik bir mal boşaltma sinyali net bir büyük miktarda yok. Neyse, günlüğe dönelim. Yani döndü döndü bura. Yani burası önemli. Burası önemli. Burayı kaybederse game over. R S I'de dip yapmış mı? Yapmış. Yani şu dibi almamız lazım. Şu fırsatı görmemişiz. Zınk diye atmış aşağı. <laughs> Zınk diye. Zınk zınk zınk. Yani diyecek bir şey yok. Dikkat edin. Dikkat edin. Ee, başka bir şey diyemem. Evet, yorumlara dönelim. Doğalgaz. Evet, şöyle Liquidity'ye bir de bir bakalım. P P'ye bir daha bakalım. Şu yapay zekalar özellikle ee, şöyle söyleyeyim. Özellikle özellikle yapay zekalar. Elon Musk'un şu insan aklına, beynine çip yerleştirme projesiyle beraber hareketlendi. Şimdi Liquidity. Liquidity, Liquidity'yi çok güzel okuttuk biliyorsunuz. Vurduk mu vurduk. Kaç kez vurduk bundan? Tepeden sattıklarımızı aldık. Yani e, iki küsürlerden satmıştık. Geri geldik, aldık şimdi. Bir bandı, bir bandı aşağısında kapanış yapmadığı sürece bir sıkıntı yok. Şu anda yüzde on daha bir geri çekilme yapabilir mi? Yapabilir. Ee, düşen trend kırılmış mı? Yani şuradaki düşen trendimiz kırılmamış. Eğer şöyle iğnelerden alırsak net bir kırılım yok. R S I'nin ufak da olsa bir dönüş sinyali var. <clears throat> Ama kendini yukarı atmıyor, atamıyor. Şimdi Liquidity'de de bakın.
Bunun yine e, piyasaya dağılımı güzel. Evet, yüzde doksan. Yani mal boşaltma dönemi bir nokta on yedi. yüz milyon adedi var. Borsa listelemesine bir bakalım. Borsa listelemesi on numara. Bu fiyatlar eder mi? Eder. Orta vadede fiyatlanabilecek noktada mı noktada. Bu geri çekilmeyeceği anlamında değil. Bir yerlerden oyuna girebilecek bir noktada. Eğer vurkaç yapmıyorsanız. Evet, e, bakalım. Yani buradan alabilir miyiz? Ekleme yap- e, yapabilirim. Yapabilirim ama şu düşen trend kırılırsa daha güzel ekleme yaparım. Şimdi e, P P bir daha bir bakalım. P P Buz Partisi'nde. Şimdi bizim Leylan Hocam yine <laughs> kafası karışıyor. Hocam bazen destek dirençlerin yerleri değişiyor. Yani borsadan borsa ya da partiden partiye baktığımızda farklılıklar olabilir. Şimdi e, P P yani şu trendi artık iptal. Yani P P'lerini biliyorsunuz çok güzel vurduk. Buralarda toplamıştık. Çok güzel bir kar verdi. Sanki şu tablo e, şeyin tablosuna benzetir gibi oldum ama değil. Neyse. Şurada bir yeni bir trend mi başlatıyor? Bak yükselen trendle deyip deyip red diyor. Şimdi şurada bir çizeceğiz ama gelmiyor. Yeni bir trend mi? Şurada bir sıkışma alanı mı yapacak? Bilemiyoruz. Şuraya biraz daha geri çekilirse yetmiş sekizi alabilir miyiz? Alabiliriz. Alabiliriz. Floki. Yani ne diyebiliriz başka P P'de? Başka bir şey diyemeyiz yani. Trendin deyim noktası burası yetmiş sekiz. Üzerimizdeki direnç diyeceğiz artık seksen altı. seksen altı artık game over olmuş yani. Zınk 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 kırdığına göre artık buradaki e, seksen altı direncini iptal ediyoruz. Artık direncimizi tam şu noktaya atıyoruz. Kaç burası? doksan yedi bandı. doksan yediye de gerek yok da direkt bir bandına atarsak. Çünkü birler e, psikolojik range'de birler, onlar, yüzler. Şimdi bakalım buradan bir dönüp tekrardan buraya doğru gidebilir mi? Gidebilir. Artık bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. En son girecek olanlara elli bandından toplattırmıştık. Güzel bir kar ettik bundan. Bakın kaç atar? bir nokta yedi bandı. üç katından da fazla. Ara sayında dönüş sinyali var ama gerisini getiremiyor. Yani net bir şu ara sayının hakkını vermemiş. Mal boşaltma dönemi var mıdır? Yok arkadaşım, zaten bunda bir mal boşaltma dönemi olmadığını söyledik. Floki. Floki'de de bakın yüzde yüzü piyasada değil. Bu vurkaç yapmayacağınız anlamına gelmesin. Şimdi Floki'yi biz nereden Gatio'dan inceleyelim. Ha evet. Gatio'da diyor ki şu anda trendinde, bak bunu daha önce de çizdik. Yani şuralar otuz bandı alım noktası. Ama e, şuranın altı da tehlikeli bölge. yirmi yedi bandının aşağısına kapan. Şimdi Floki. Floki'yi yazalım. Evet.
Ne diyor? yüzde kırk sekiz, yüzde ellisi piyasada değil. Ne zaman? Hangi gün? Boşaltacaklarını bilemeyiz. Bu çıkmayacağı anlamına değil. Bu düşmeyeceği anlamına gelmiyor. Yarın bir gün coin'in balinası bunların yeter ettiği kar deyip malı boşalttığı an işte o zaman kaçmanız lazım. Gün tarih bilemeyiz. Ne zaman boşaltacaklarını bilemeyiz. Şimdi şunun bir haftalık tablosuna bakayım. R S I'de herhangi bir sinyal yok. Buralar alım noktası mı? Olabilir. Olabilir. Ee, şöyle bir haftalık bir tablosuna bir bakalım. Haftalıkta bir sinyal var mı? Haftalıkta da bir sinyal yok arkadaşım. Haftalıkta da bir sinyal yok. Buradan çakmışlar aşağı. Evet. üç sıfır varken dört sıfır olmuş. Normalde nedir? Trende deyim noktaları alım noktası ama riskini de göz ardı etmeyeceksiniz arkadaşım. R S I'de burada da bir sinyal yok. Haftalıkta bir düşen trendi var. Bakalım düşen trendi buradan gelecek bir tepkiyle kırabilecek mi? Önemli bir dönüm noktasında Floki. Şimdi geçtik şöyle bir e, nelere bakalım. Farm'a bir bakalım. Evet, farm'ı aldık. Farm çok fazla düşmedi de bu süreçte. E, Allah'tan en sonki karlarla farm aldık. Çünkü farmın düşüşü diğer coinlere nazaran azaldı. Yani şuradan şöyle söyleyeyim. Yani otuz bandından, yirmi dokuz otuz bandından almıştık hatırlarsanız. Ee, şu anda kaçta? yirmi altı. Yani yüzde on beş, yüzde yirmi bir geri çekilim var. Ee, diğer coinlere nazaran. Şimdi burada da bir düşen trend var. Aslında düşen trendini kıramamış. Nokta atışı red yemiş. R S I'de dönüş sinyali var mı? Yok. Herhangi bir sinyal yok. Ee, bakalım. Şurada bir sıkışma alanına gidiyormuş gibi geldi. Burayı kıracak mı? Yani aşağı yukarı şöyle mi diyeceğiz? Böyle mi? En sonki iğneden basalım. Ee, diyecek bir şey yok. Üzerimizdeki range'ler neresi? Şuralar. otuz bandı. otuz bandı. Bakalım. Kıracak mı? Haftalıkta pardon haftalıkta bir sinyaline bir bakacaktık bunun. Evet, haftalıkta yap. Haftalıkta yön pozitif. Uyumsuzluk var diyor. Şimdi mal boşaltma dönemi var? O da değil. Ne yapıyor burada? Yükselen dipler, yükselen tepeler yapıyor. Fiyata bakıyoruz. Kardeş sen ne diyorsun diyor. Yani burada bir uyumsuzluk gidermeye çalışırsa sert gider. Ee, onu bekliyoruz. Bakalım, aslında dönüş sinyaller var. Net bir şekilde var haftalıkta. Evet, farm beklettiğin yeter. Bizi kaç haftadır bekletiyorsun? Aşağı yukarı otuz bandından aldığımıza göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
E, bizim de bir sabrımız var. <laughs> Stop olur musun? Çok yüklü almadım. E, coin e, adedine baktığımızda aşağı yukarı ortalama maliyetler civarında, yani çok e, geride çekilmedi, çok yükselmedi de. Orta vadede maliyetlenilebilecek bir konumda. Nereye kadar tutarım? İlk kar satışım kırk bandı. Ondan sonraki kar satışım e, yetmiş dokuz, yetmiş, elli yedi bantları olur. Bu sürece kadar ana paramı piyasadan çekmiş olurum. Geri kalanını karla devam ederim. Ee, diyeceğim bunlar. Evet, farm farm gerçekten bayağı bir bekletti. Bakalım şu düşen trendi bir türlü kıramadı. Bir gün elbet bu trendi de kıracak. Şöyle bakalım e, neler var neler var. E, şöyle yükselenlere bir bakalım. K. K'ye bir bakalım mı? Multi, K. Ray. Ray'a bir bakalım ya. Ray'da fırsat devam ediyor mu? Şunu bir günlükten açalım. Evet, arasayında net sinyaller devam ediyor arkadaşlar. Net sinyaller devam ediyor. Bu güzel. Şimdi Ray özellikle özellikle yirmi dört bandı üzerinde kalıcı olacak. yirmi dört bandı üzerinde kalıcı olursa, hatta yirmi dört de değil artık burası yirmi dörtte değiştiriyoruz. yirmi üç. yirmi üç bandı üzerinde kalıcı olacak mı? yirmi üç bandı üzerinde kalıcı olursa bugün e, hedef neresi? Şu trend. Bu trendi bir retest edecek. Şu anda bir retest hareketini görmedik. E, retest hareketi de yirmi dokuz bandını gösteriyor. Arasayında sinyaller devam ediyor. Bakalım bu sinyallerin gerisini getirebilecek mi? Ama buranın üzerinde e, kalıcı olmasa yine geri bir çekilim yapabilir. E, yirmi bantları on dokuz on sekiz bantlarına doğru. Evet, Ray'ı geçtik. Pond. Pond'a bir bakalım. Süper'e bir bakalım ya. Süper ne yapıyor? Şimdi süper. Aa, süperde de güzel. W W mu çekecek? Bakın süper. Alım noktası demiştik en sonki videoda. Şurada. on iki. Bak çizmişiz. Karaladık. Alım sinyali burası. Trenle deyim noktası burası. Güzel bir kar. Şuranın üzerine atarsa yine hareketlenir arkadaşlar. on beş bandın üzerine atarsa sonra gözünü kestireceği yer on yedi on sekiz bantları olur. Bunun dışında diyecek bir şey var mı? Yok. Herhangi bir formasyon var mı? Yok. Ee, bakalım. Ee, süper ne yapacak? Şurayı alırsa W çeker yalnız. Yani burayı alırsa W'nin hedefi de aşağı yukarı on sekiz bantları olduğunu gösteriyor. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.